Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be? Gol mü? Gol! Bu da mı gol değil be? Gol yavrum gol. Bu da mı gol değil? Adaletine, insanlığına kurban olayım hakim bey. Bu da mı gol değil? Gol!
Ceku, kızım.
Ben aşık oldum anne.
Dünyalıya mı?
Çok mu anlaşıldı?
En az benimki kadar.
Bak anne, Arif benim. Ona önce ben aşık oldum.
Ben Arif'ten bahsetmiyorum Ceku. Zamanında ben de Goralı olmayan birine aşık olmuştum.
Aşık mı olmuştun? Başka gezegenden birine mi?
Evet. Hatta onun da beni deliler gibi sevdiğine emindim. Bunu, bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Toça senin baban değil.
Ne?
Toça senin gerçek baban değil. Senin baban çok farklı biriydi. Onu görür görmez diğerlerinden ayırt edebilirdin.
Mulu?
Baba.
Rendroy.
Ben değilim. Senin baban bir dünyalı Ceku.
Ne?
Rendroy sırrımızı bilen tek kişi.
Baban yıllardır Gora'nın dışında kaçak hayatı yaşıyor.
Ha?
Hep bizi dünyaya götürmek istedi. Çok uğraştı ama olmadı.
Bana babamın nerede olduğunu söyleyin.
Negney'de. Dur, ne yapıyorsun?
Babama gidiyorum. O aşağılık Logar'la evleneceğime babamla dünyaya dönerim daha iyi.
Negney Gora koruma kalkanının dışında. Ceku, oraya yalnız gidemezsin.
O zaman bana yardım edeceksin Rendroy.
Bak öyle bir kız ve yani uzaktan baktığın zaman uzaylı denmeyecek kadar ılımlı. Bak mesela orada öpüştük, hiç şey yapmadı ya.
Kız gezegenini kurtarıyor oğlum.
Ya ne gezegenini kurtarıyor abi? Orada gene bir elektriklenme oldu, aramızda bir şey oldu yani. Sen olsa seni öpecek miydi?
Öper tabii.
Ya bırak Allah aşkına ya. Ben dünya yanıyor dese seni öpmem ya. <laughs> Ne, kızdın mı? <laughs>
Arif Işık. Arif Işık. Ziyaretçiniz var.
Kız geldi oğlum. Vallahi kız geldi. Bak bakayım. Nasılım?
Tamam. Dik dur biraz dik.
Ha? Oğlum elim ayağım titriyor lan. Arap ver gülü. Hadi hadi. Merhaba canım. Ne oldu yaratık, sen miydin? Gene başıma ne iş açacaksınız?
Bir Goralı olarak öncelikle senden özür dilerim.
Ne oldu, hayırdır?
Logar'ın davranışlarını onayladığımı sanma. Sen büyük bir kahramansın Arif.
Ee?
Şu paskartı al. Buradan çıkmanı sağlar.
Bana bak, yine bir oyun yapıyorsanız yaratık falan dinlemem ha.
Saçmalama, vaktimiz çok az. Bu kart seni atık ünitesine kadar götürecek. Logar seni ortadan kaldırmadan buradan kaçman lazım. Ceku seni çıkışta bekleyecek. Ona göz kulak ol. Onu yalnız bırakma.
Ulan yaratık, işlerinde bir tek insan evladı sen çıktın. Delikanlı adam mısın? Sağ ol.
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya. Neyse hadi kal sağlıcakla. Ah! Hadi bay bay.
Bu köpeğe ne ekmek ne de su verin.
Eğer Rendroy dediyse ona gerçekten güvenebilirsin. Diğerlerinden farklıdır. Hem kendisi aslen anarşalıdır.
Arif akıllı ol oğlum. Ne atık deposu, ne kızı ya. Bunlar seninle kafa yapıyorlar oğlum.
Ya Rendroy diyor, bak anarşalı diyor adam.
Anarşalılar asla yalan söylemezler. Ayrıca çok iyi sır tutarlar.
Baba. Hı? Devam devam, yok bir şey. Bak duydunuz. Paskart bende. Ben kaçıyorum. Kim geliyorsa gelsin.
Ben varım.
Ben de sizle çıkışa kadar gelin, belki bir yardımım dokunur.
İşte bu be. Bana bak. Şşt, kapı bizi yakmasın. Yap numaranı.
Gelin.
Herif kapıdan. Ne yapacağız?
Siz herifi oyalayın, ben geliyorum.
Ulan böyle fikir mi olur? Hadi. Ee, selamünaleyküm hocam.
Kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, gel canım gel. Ee, hocam merhabalar. Ee, bu arkadaş hasta, rahatsız. Ee, Allah vermesin, üç aylık ömrü var. Bak. Ameliyat olacak, para topluyoruz. Bu kartları da satıyoruz. Bunlar böyle kartlar. Ahçısından amirine kadar herkes aldı. Ee, bir yani gönlünden ne koparsa.
Ne diyorsun sen? Ne kartı, ne amiri?
Al abi.
Pezevenge bak, bir hayır yapacak iki saat sorguya çıkıyor. Aç abi aç. Kart satıyoruz, alıyor musun? Hadi abi.
Size uğurlar olsun, ben gelmiyorum.
Ya Bob akıllı ol, buradan dünyaya dönebiliriz ya.
Buradan çıkınca sen dünyaya gidebileceğini mi sanıyorsun?
Naz etme! Adamı dinle. Bir an evvel oradan kaçın ve beni bulun.
Bu kim lan?
Ne oldu? Senin yazdığın filmlere benzemiyor değil mi? Yürü lan. De ben de korktum oğlum. Devamlı gel gel diyordu. Adı da Garavel.
Garavel mi?
Boş iş oğlum bunlar ya.
Ya boş olsa öyle ışıklı mışıklı çıkar mı abi? Daha dur, kızı bulacağız daha dur.
Oo bir de kız var. İş içinde iş çıkartıyorsun oğlum sen.
Ulan Bob her şeye muhalefet etme ya. Bir macera yaşatmadın ya.
Ben macera sevmiyorum oğlum.
Ha macera sevmiyorsun. Dur o zaman ben sana kısa bir özet geçeyim. Seks filmlerine senaryo yazıyorsun. Kuşadası'nda barın var, Regi. Başka bir galaksidesin mahkum olarak. Robot arkadaşlarım var. Yemek diye küçük hapları yiyorsun ve macera sevmiyorsun. Seni tebrik ediyorum ya.
Ne gülüyorsun oğlum?
Belki gülmeye programlıdır. Çak robot. Yürü abi yürü. Hadi. Gelin lan buradan. Yok yok buradan değil, geç.
Hani macera seviyordun?
Ya tartışmayalım gözünü seveyim. Yok korktum ondan girmiyorum. Ya yürü ya.
iki yüz on altı Arif buradayım.
Çeko.
Arif iki yüz on altı. Biz de eşek başıyız burada.
Çeko canımsın.
Nasılsın? Beni kurtardığın için sağ ol.
Bunları sonra konuşuruz. Gidelim.
Gidelim balım.
Ben de Bob Marley Faruk. Memnun oldum. Allah Allah.
Dışarı buradan çıkacağız. Yalnız atmosfer ciğerlerinizi yakabilir.
Ciğerleri niye yakıyor ya?
Ne bileyim ona sor.
Hadi hadi hadi.
Ne lan kıza? Neyse.
Her şeye karşısın. Hadi.
Sen benim önümden çık da şimdi bunlar arkadan bakarlar. Geç abi geç. Geç vallahi geç. Ne işi yapıyorsun? Atmosfer gayet güzel bence. Gel gel.
Bob dikkat et.
Kaçtık oğlum, kaçtık işte.
Ha kaçtık. Taksim meydanını görür gibi.
Allah Allah.
Buralarda bir bar olması lazım.
Bana bırak.
Çeko yaptığımız büyük çılgınlık. Atık kente mi gireceğiz?
Çungo. Çungo'yu bulacağız.
Gel vatandaş gel. Kralı burada. Kralı gel vatandaş seç ayır gel. Gel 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 gel.
Bir bağırma dur, ses üst üste biniyor bir dakika. Alo. Muhittin. He canım.
Bu ne kadar?
Ne? Hereke.
Her şey tamam.
Beş binde. Üç bin beş yüz bize gelişir lan zaten. Turist mi? Tamam çak, beş bine çak. Haydi. Haydi. İş yerinden önemli değil. He.
Arif bak. Alalım mı?
Al al.
Kabin.
Arkada canım.
Sevindi.
Kaç para verdin?
Bir şey değil ya.
Birader çok güzel çıkma ışın kılıçlarım var, ilgilenir misin?
Hadi canım hadi ilerle.
Pardon Faruk abi, tanıyamadım.
Hayırdır lan?
Tanımıyorum ya.
Ne haber Bob?
Faruk! Allah kahretmesin seni. Kalıyor musun bu gece?
Birine benzetti herhalde.
Ya çıkmadın yani dışarı.
Tamam iki kere falan çıktık işte ya.
Nasıl bulacağız adamı? Neydi adı? Çungo. Dünyada olsa normalde gidip barmene sorulur.
Ben sorayım mı?
Oğlum sen hiç konuşma, seni burada iki kere söküp takarlar ha. Aha.
Takarlar vallahi.
Buyurun.
E Garavel.
Garavel de kim?
Evet hocam gel gel dedin geldik.
Kimsin sen? Git başımdan.
Sen Garavel değil misin?
Değilim, kaybol.
Ne Garaveli, biz Çungo'yu arıyoruz.
Çungo'yu kim arıyor?
Rendroy. Negne'ye gideceğiz.
Çungo benim. Ceku sen misin?
Ben ne bileyim kardeşim, hepsi kapşon takıyor. Evet Çungo, işimizi halledelim. Bizi Rendroy gönderdi. Negne'ye gideceğiz.
İki kişi demiştiniz. Dört kişi mi geldiniz?
Dört kişi, e, üç tam bir de robot.
Önce para.
Al hocam.
Bu dolar, bu olmaz. Sen bununla ciklet al. Başka ne var?
Vallahi yirmi milyon var.
Türk parası olur.
Bu adamı hiç gözüm tutmadı.
Ha bunlar mı? Bunlar dandik oğlum.
Vallahi mı? Hocam bunların nitrojenini falan koydun mu?
Ne nitrojeni ya? Gel. Gel.
Ne nitrojeni oğlum?
Oğlum tek tek tabir kullanıyorum ki bizi saf zannetmesin ha.
iki yüz on altı. Sen benimle gel.
Ha ben seninle gelmem. Sen çok deli kullanıyorsun. Arif.
Bob sen daha önce bindin mi lan?
Oo, Aksaray Taksim hattında çalıştım oğlum.
Hadi hayırlı işler.
Kaçtık ulan, kaçtık.
Diyorum dur.
Arif! Arif bak ne diyor oğlum robot, acıktım diyor. Ulan Bob ne çakal adamsın lan.
İleride şura ağaçları var, orada dururuz.
Komutan Logar, plakumatlar hazır efendim.
Gelsinler bakalım. Demek yazlık kostümler bu.
Evet efendim.
Güzel. Hazır. Geriye dön. Yerinde say. Marş.
Mugan, Dore, Kuman, Reçin, Mugan, Dore, Kuman, Reçin.
Kıt adur. Biraz frapan mı Kuna?
Bence yaz için çok güzel.
İyi.
Komutan Logar.
Efendim canım.
Üç mahkum kaçağımız var efendim.
Efendim?
Albay Zoran kaçak alarmı vermiş. Dünyalı Arif, iki yüz on altı ve bir personel kaçmış efendim.
Ne diyorsun sen be?
Ben demiyorum efendim, o verdi.
Logar. Logar kızım nerede?
Neden bahsediyorsun Amir Toç'a?
Ceku kayıp.
Kuna.
Logar.
Vereceğim. Bir yolu bir açın bak.
Yanacaksınız! Öleceksiniz!
Sen kain misin?
Gerginlik yaratma.
Abicim çok güzel çıkma ışın kılıçlarım var, ister misin?
Kimim ben? Komutan Logar! Bir daha söyle. Komutan Logar! Bunları buralarda gördünüz mü? Bu vaziyette mi?
Komutan Logar.
Oo, dünya parası. Nereden buldun bunu anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme.
Ne yaptın sen?
Ne bileyim ben, ortam gerilince ben de havayı estirdim yani.
Çıkar gözünü çıkar. Çıkar gözünü.
Ya ne oldu? Sinirlendim biraz, ne oldu?
Komutan Logar! Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı, çık, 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 çık.
Hareket eden her şeyi vurun. Yakın burayı.
Yakın!
Ceku üşüyor musun canım?
Biraz.
Üşüyorsan burayı komple yakarım ha.
Ya Arif.
Oğlum robot neler kaçırdığını bir bilsen var ya. Of çok kral sucuk yapmış be. Ağacın meyvasına bak ya. Kangal kangal sucuk.
E, uzaydayız abi. Hiçbir şeye şaşırmadın. Buna mı şaşırdın?
Bob, ne var onun içinde?
Bildiğimiz et oğlum. Fakat felaket acıymış ha.
Ay, et mi yiyorsunuz?
Ya baba sana bir şey diyeceğim. Biz nereye gidiyoruz şimdi böyle? Ufak ufak dünyaya mı?
Ceku anlatayım mı?
Hı hı.
Arkadaşlar önce Ceku'nun babasını bulacağız. Ceku'nun babası Negney'de yaşayan kaçak bir dünyalı. Şaşırdınız mı?
Yo.
Aa, Amir Toçe senin gerçek baban değil miymiş?
Annem Mulu bana her şeyi anlattı. Babamı bulup bu lanet yerden beraber kaçacağız. Var mısınız?
Ben varım.
Ah canım benim, ne çilesi varmış bu kızın.
Önce o ışıklı adamı bulmamız lazım ha. Her şeyi o çözer.
Onu da buluruz, Ceku'nun babasını da buluruz. Sen bizi o hapishaneden kaçırdın ya. İlkokul öğretmenini bile buluruz abi.
Bak sana falda birinden yardım göreceksin demiştim. Çıktı görüyor musun? Arif.
Yaşa Arif.
Bir de diyorlar ki uzayda hayat yok. Al.
Yavşa kıza, iyicene yavşa.
E ne bir aşk yaşamayalım mı yani? Al. Ben çişe gidiyorum. Al şunu.
Bir yaratık falan çıkmasın burada.
Yok, git git.
Yani kendini tanıtırken mesela benim burcum ne? Boğa burcuyum ya da işte en sevdiğin düşünür, filozof kimdir? İşte Sokrat falan gibi öyle de yapabilirdim ama ondan yana değilim yani.
Ne tuhaf. Bambaşka bir galaksidesin, yabancı bir gezegen. Ama hiç yadırgamıyorsun. Yabancılık çekmiyorsun yani.
Felsefe işte. Yani benim işim turizm olduğu için genelde işimiz yabancıyla. Yabancı dil de var. Kaynaşırım yani, hiç şey yapmam. Mesela burada üç ay kalayım, derdimi anlatacak kadar şey yaparım yani. Sen İngilizce biliyor musun?
İngilizce mi?
Ha?
Hayır.
İngilizce şart. İngilizce nasıl bilmezsin ya? İngilizce mesela bir örnek vereyim. I love you. İngilizce seni seviyorum. Yanlış anlama yani İngilizce yani cümle olarak I love you seni seviyorum demektir. I, ben, love seni seviyorum you. I love you. Ama o kadar basit değil yani İngilizcenin değişik çekimleri vardır. Mesela I love, he, she, he, he, she, it loves. Komplikedir yani. Neyse. Babanı bulunca dünyaya dönecek misin?
Bilmiyorum. Sence dünyaya ayak uydurabilir miyim?
Dünya sana ayak uydursun ya. Dünya nedir? Gezegendir yani en nihayetinde.
Peki uydusu var mı?
Uydusu?
Hı hı.
Ha, dünyanın ay, evet var. Buradan görünmüyor ama çok güzeldir. Ay ışığı, romantik. Rakını alacaksın. Güzeldir yani.
Dünya güzel demek.
Güzel.
Peki ya siz? Dünyalı erkekler?
Oo, zor bölüme geldik diyorsun.
Doğruyu söyleyeceksin ama.
Ya söylerim de şimdi kendimi mi anlatayım, dünyalı erkekleri mi?
Dünyalı erkekler farklı farklı mıdır?
Fark, en az beş bin çeşit insan var ya. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela Brad Pitt. Brad Pitt tarzı dediğimiz yani daha bir baby face. Ya da benim tarz. Böyle kadınlara hitap eden. Kendi, mesela kendimden örnek vereyim. Farklıyım yani. Gerçekten. Şöyle bir sıradan bir erkek için mesela cinsellik birinci plandayken benim için ikinci hatta üçüncü plandadır.
Öyle mi?
Yani bilmiyorum, sırf belki ben öyleyim, bilmiyorum.
Sen çok tatlısın.
Sen de öyle. Ama yani kendimi methettirme yani.
Peki ya aşk? Dünyalı erkeklere aşık olur mu?
Olmaz mı? Hem de aşkına sadıktır.
Senin sevgilin var mı?
Yok. Yani dünyada yok. Gerçi başka gezegende de yok da.
Ben sana aşık oldum Arif.
Ben de sana karşı boş değilim de yani gene bir dünyaya gidelim bak yani. Sırf bu tarz değil yani bin, bin çeşit insan var gene bak da. Sırf yok, sucuk yedik.
Ya ne alakası var sucuğun?
Ya dünyada öyle bir şey var. Sucuk yiyince işte öyle öpüş. Pardon. Bob bir saniye gelir misin canım? Buradayım buradayım. Bir saniye gelir misin? Gel abi gel.
Bob ne yapıyorsun abi sen ya?
Ne oluyor ya?
Bir aşk yaşatmadın. Ne yaptın abi demin?
Ne yaptım ya?
Osurmadın mı?
Kim ben?
Yok ben. Zaten iki kişiyiz orada.
Olur mu ya? Kız var, robot var.
Ha kız osurdu yani.
Belki robot osurmuştur.
Bob ayıp oluyor ama ha.
Belki osurmaya programlıdır.
Lan.
Ötüyor ya. Çok acayip robotum diye. O yapmıştır o.
Bob bak başka gezegendeyiz, ayıp oluyor ha. Bir de ayağıma işiyorsun.
Filo kumandan Arif Koş! Ateş ediyorlar. Dzeko ağaçlara koş Dzeko! Dzeko nerede? Dzeko nerede? Dzeko nerede? Dzeko nerede? Dzeko! Dzeko nerede? Şelaleye! Şelaleye! Nereye? Şelale! Dzeko nerede? Dzeko! Dzeko! Dzeko!